Herkese merhaba. Cem Hoca ben. on ikinci sınıf ikinci dönem birinci fizik yazısı videosuyla karşınızdayım. Haydi başlayalım. İlk sorumuz. Derinlikleri sabit ve H K, H L ve H M olan ortamlarda yarık genişlikleri eşit olan engellere gönderilen doğrusal dalgaların izlediği yol şekillerdeki gibidir. Buna göre ortamların derinlikleri H K, H L ve H M arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Şayet gelen doğrusal dalgaların dalga boyu engeller arası mesafeden büyükse dalgalar kırınıma uğrar. Yani doğrusal gelen dalgalar daireselleşir bu şekilde. Eğer dalga boyu engeller arası mesafeye yakın değerde ise hafif kırınıma uğrar. Yani şöyle bak şöyle hafif bir eğriselleşme söz konusu. Eğer dalga boyu engeller arası mesafeden küçük ise o zaman kırınıma uğramaz. Şu şekilde gelen doğrusal dalgalar engeller arasından geçtiğindeki engelleri şöyle çizdiğimizde engeller arası mesafe kadar olan kısımları şöyle geçerler. Yani kırınıma uğramazlar. Bakıyorum şimdi. Burada bir kırınım yok. Demek ki dalga boyu engeller arası mesafeyi düşündüğümde ondan daha küçükmüş. Buraya yazdık. Sonra buraya geliyorum. Burada ise e, kırınım olmuş farkındaysanız. Yani şunun gibi olmuş. O zaman dalga boyu demek ki engeller arası mesafeden daha büyükmüş diyoruz burada. Ve K için yazalım bunu. Bunu L için yazalım. Sonra buraya geldik. Burada ise hafif bir kırınım söz konusu. O zaman M'deki dalga boyu ise yaklaşık engeller arası mesafe büyüklüğünde diyoruz. O zaman dalga boyu derinliğe bağlı. Niçin bağlı? Çünkü dalganın hızı derinlikle doğru orantılı. Hız eşittir lambda çarpı F bağıntısını hatırladığımızda frekans yalnızca kaynağa bağlı. Aynı kaynakla üretilen su dalgaları olduğuna göre o zaman bunu sabit diyoruz. Diyoruz ki bu sabit. E dalga boyu büyük olanın o zaman hızı daha büyüktür diyebiliriz. Hızın artması demek derinleşmesi demek. Derinleşiyor gibi düşünebilirsiniz. O zaman dalga boyu en büyük olan kimdir burada? Lambda L'dir. Lambda L en büyükse orada hız en fazladır. O zaman şöyle yazalım. L'deki hız en büyük diyoruz. Sonra yaklaşık engeller arası mesafe olduğu için M'de. M'deki hız arada diyoruz. Burada ise dalga boyu engeller arası mesafeden küçük olduğu için buradaki hız ise en küçüktür diyoruz. O zaman sığdan derine doğru gidiyoruz. Burası sığ, burası da derin şeklinde düşünülebilir. E derinlik H'ın fazla olması anlamına gelecek. O zaman H L en büyük olacak. Sonra H M ve son olarak da H K dediğimizde soruyu çözmüş oluruz. Güzel. İkinci sorudayız. Aynı anda çalışan özdeş K bir ve K iki noktasal kaynakların oluşturduğu girişim deseni şeklindeki gibidir. Sürekli çizgiler dalga tepelerini, kesikli çizgiler dalga çukurlarını gösterdiğine göre P, R, S, T ve Z noktalarından hangileri çift tepe noktasıdır?
Bu düz çizgiler tepeyi gösteriyor. Eğer iki tane tepe şu şekilde üst üste gelmişse bu noktada çift tepe oluşur ki buna katar noktası deriz. Bu tepe ile şu tepe ile soldan gelen tepe üste geldiğinde daha büyük bir tepe, yani çift tepe oluştururlar. Buna katar noktası diyorum. Eğer iki tane çukur üst üste gelirse o zaman bu da çift çukur olur. Yine bu katar noktasıdır. Çift çukur. Ve bir tane tepe ile bir tane çukur üst üste geldiğinde ise bunlar birbirlerini söndürürler. O zaman bu nokta düğüm noktası olur. Ve iki tane tepenin üst üste geldiği nokta bakalım. Burada mesela çukurla tepe üste gelmiş, burası düğüm olmuş. Çukurla tepe üste gelmiş, burası düğüm olmuş. Tepe tepe üste gelmiş, o zaman R noktası gördüğünüz üzere çift tepe. S'ye baktığımda bir tepeyle bir çukur üste gelmiş, düğüm olmuş. Ve T'ye baktığımda iki tane tepe üste gelmiş, bu da çift tepe olmuş. Mesela şurada bir nokta var. Şu noktaya baktığınızda buranın çukuruyla buranın çukuru üste geldiği için bu nokta ise çift çukur olmuş. Ama bize çift tepeleri sorduğu için R noktası ile T noktası diyebiliriz. Hatta bunlar için hareketli noktalar diyeceğiz. Çift çukur ve çift tepe noktaları hareketli noktalardır. Aynı zamanda genlikleri maksimum olan noktalardır. Genlik maksimum. Eğer size hareketsiz nokta derse ve genliği minimum derse ya da genliği sıfır derse hareketsiz nokta düğüm noktasıdır. Genliği minimum olan nokta yine düğüm noktası. Çünkü düğüm noktasında mesela buraya bir tane duba koyduğumuzu düşünelim. Bu duba yukarı ya da aşağı hareket etmez. Çünkü bu noktada tepe ve çukur birbirini söndürüyor. Duba hep olduğu yerde kalır. Ama çift tepe ve çift çukurun geçtiği bir noktada duba önce böyle bakın çift tepe olacak şekilde yukarı gider. Sonra çift çukur olacak şekilde aşağı gider. O zaman hareketli noktalar maksimum genlikli noktalar olmuş oldu. Üçüncü sorudayız. K bir ve K iki kaynakları sekiz santimetre dalga boyu su dalgaları oluşturduklarına göre oluşan girişim deseninde kaç katar ve düğüm çizgisi oluşur? Önce kaynakların birleştiren doğruyu tam ortadan kesen dik çizgi, yani şu çizgi sıfırıncı katar çizgisidir ya da karın çizgisidir. İstediğiniz gibi düşünebilirsiniz. Arkasından birinci düğüm gelir. Hemen yazalım. Birinci düğüm. Sonra arkasından birinci katar gelir. Sırasıyla yazıyoruz. Ve arkasından ikinci düğüm gelir. Sırasıyla gidiyoruz. Ve nereye kadar gidecek bu? Tabii ki bir yerde kalacak. Ve ardışık olan farklı çizgiler arası, yani sıfırıncı katarla birinci düğüm arası lambda bölü dört olur. Yani üretilen e, su dalgalarının dalga boyunun dörtte bir kadardır. Lambda bölü dörtte sekizi dörde böldüğümüz zaman iki santimetre olduğuna göre o zaman bu aralıklar iki santimetre iki santimetre şeklinde gidecek. Ve tam orta noktadan böldüğüm için burası on santimetre oldu. on santimetreye kaç tane iki santim aralık gelir? Tabii ki beş tane gelir. O zaman bir aralık, iki aralık, üç aralık, bir aralık daha geldi. Kimdir bu? İkinci katardır. Sonra bir aralık daha var. Evet ama şöyle bir özellik var. Kaynaklar üzerinde girişim deseni gözlenmez. Yani K iki ya da K bir üzerinde kesinlikle girişim deseni oluşmuyor diyeceksiniz. O yüzden burada kestik. Çünkü burası iki santim, burası iki santim, burası iki santim, e burası da iki santim. E kaynaklar üzerinde girişim deseni gözlenmiyorsa kim oluşmadı? Üçüncü e, düğüm noktası maalesef oluşmadı diyoruz. Sağ tarafta ve sol tarafta oluşan çizgiler simetriktir. O zaman sol tarafta iki tane, sağda iki tane katar oluştuğu için solda da iki tane katar oluşur. Sonra sağ tarafta iki tane düğüm oluştuğu için solda da iki tane düğüm oluşur. Katar için şöyle bir şey var. Bir de sıfırıncı katar var. O zaman iki tane solda, iki tane sağda. Yani iki çarpı iki artı bir de sıfırıncı katar olduğu için beş tane katar diyoruz. O zaman şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Hep merkezde katar oluşacağı için katar çizgi sayısı hep tek sayıdır. Ve düğüm çizgisine geliyorum. iki tane sağda, iki tane solda olduğuna göre iki çarpı ikiden toplamda dört tane de düğüm çizgisi oluşur. Şu özelliği de söylemekte fayda var. E, katar sayısı düğümden bir tane fazla olabilir, düğümden bir tane eksik olabilir. Neden? Mesela kaynaklar K bir ve K iki kaynaklarını düşündüğümde K iki kaynağı burada olsaydı, burada olsaydı, mesela şuralarda olsaydı o zaman ne olurdu? İkinci katarı çizemezdik. İkinci katarı çizemeyince bir tane sağda, bir tane solda iki tane katar oluşurdu. Bir de sıfırıncı katar olduğu için üç katar oluşurdu. Yani katar çizgi sayısı düğüm çizgi sayısından bir fazla olabilir ya da bir eksik olabilir diyeceksiniz. Geldik dördüncü soruya. Derinliği sabit bir dalga leğeninde özdeş K bir ve K iki noktasal dalga kaynakları aynı anda çalıştırılıyor. Kaynakların ürettikleri dalgalar birbiri içerisinden geçerken leğenin altındaki perdede girişim çizgisi oluşmadığı görülüyor. Buna göre girişim çizgilerinin oluşması için bir iki üç işlemlerinden hangileri yapılabilir? Kaynakları çizelim. Bu K bir kaynağı, bu da K iki kaynağı olsun. Girişim deseninin gözlenmesi demek sıfırıncı katar tek başına yetmez demek. Ne yapacaksınız? Bir de yanında en az birinci düğümleri bulacaksınız anlamına geliyor. Birinci düğüm çizgiler. En az birinci düğüm çizgiler olacaksa ki burası normalde nedir? Lambda bölü dörttür. Ardışık olan farklı çizgiler arası lambda bölü dört, ardışık olan aynı çizgiler arası yani düğüm düğüm arası lambda bölü iki. Burası da lambda bölü dört olacak. Gördüğünüz gibi. O zaman şu mesafeye bakarsam iki tane lambda bölü dört olur ve iki tane lambda bölü dört de lambda bölü iki olur. E, kaynaklar üzerinde girişim deseni gözlenmediği için kesinlikle burada bir x mesafesi ve burada bir x mesafesi olmak zorunda. Yani d kesinlikle ve kesinlikle ne oldu? Lambda bölü iki artı iki x oldu. Yani d'nin kesinlikle lambda bölü ikiden büyük olması gerekiyor.
Şimdi normalde girişim çizgileri gözlenmiyor. Daha doğrusu desen oluşmuyormuş. Demek ki desen oluşmuyorsa soruda şöyle bir durum var. Ya D eşit ya da lambda bölü ikiden küçük. Yani şöyle oldu. Ya kaynaklar burada ya da kaynaklar burada. O yüzden girişim deseni gözlenmiyor. Ne yapmam lazım? Ya dalga boyunu küçülteceğiz ya bunu küçülteceğiz ya da D mesafesini arttıracağız. İki tane durum var. Kaynaklar arası uzaklığı azaltmak. Hayır, tam tersi arttırmam lazım birader. Kaynakların frekansını azaltmak. Şimdi ona gelelim. Hız eşittir lambda çarpı F. Şimdi frekansı azalt dediği için buradaki değişkenlerden hızı sabitleyeceğiz. Çünkü dalganın derinliği sabit. Derinlik sabitse hız sabit. E şimdi frekansını azalttığımız zaman e, çarpımların eşit, eşit olabilmesi için dalga boyu ne oluyor? Artıyor. Tam tersi dalga boyunun azalması lazım. Eğer D'yi değiştirmiyorsak. E ne oldu bu da? Patladı. Bay bay diyoruz. Leğenden bir miktar su almak. Derinlikle hız hatırlarsanız neydi? Doğru orantılıydı. O zaman şunu yazalım. Derinde hız sığdakinden daha büyüktü. Pardon, şöyle hız yazacaktık. Sığdakinden daha büyük. O zaman dalga boyu da, şimdi frekans sabit ya, dalga boyu da hızla doğru orantılı. O halde derindeki dalga boyu şöyle yazalım. Sığdaki dalga boyundan daha büyük ya da sığdaki dalga boyu derindekinden daha küçük. Şimdi leğenden bir miktar su aldığında sığlaşıyor. E, sığlaştığında dalga boyu küçülüyor ki dalga boyunun küçülmesi işi halleder dedik. O yüzden üç olur. Cevabımız yalnız üçtür. Bu da güzel bir A Y T sorusu olabilir. Beşinci sorudayız. Çift yarıkta yapılan girişim deneyinde ekran üzerinde oluşan girişim deseninde n tane aydınlık saçak oluşuyor. Buna göre bir, iki, üç işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa n artar. Şimdi oluşan saçakların genişliği. Mesela burada bir karanlık saçak alalım. Sonra burada bir tane de aydınlık saçak alalım. Bu saçakların genişlikleri yani delta x eşittir. E, yarıklar düzlemi ile ekran arasındaki mesafe ile doğru orantılı L ile. Sonra ışığın dalga boyuyla doğru orantılı bölü e, yarıklar arası mesafe yani D ile de ters orantılıdır. Bir de yarıklar düzlemi ile ekran arasındaki ortamın kırıcılık indisi ile ters orantılıdır. N. Şu an hava olduğu için havanın da kırıcılık indisi yaklaşık bir olduğu için bu N bir olacak. Dolayısıyla şu an delta x olduğunda delta x eşittir L çarpı lambda bölü D hava varken bunu söyleyeyim. Şimdi ne istiyorum ben? Ee, daha fazla saçak oluşsun istiyorum. E daha şurada ekran büyüklüğü sabit. Ekranın büyüklüğünü sabit aldığımda daha fazla saçak oluşmasını istiyorsam delta x'in küçülmesi lazım. Çünkü mesela atıyorum şuna bir şey dersem, H dersem, H uzunluğunda dersem H ne eşit? N çarpı delta x'e eşit. Bu sabit. N'in artması için delta x'in bu durumda azalması gerekiyor.
Şimdi kaynağın ışık şiddetini arttırmak. Kaynağın ışık şiddetini arttırdığımızda kaynaktan çıkan ışığın ışık akısı artar. Yani birim yüzeye birim zamanda düşen foton sayısı, ışın sayısı artar. Bu da aydınlık saçağın parlaklığını arttırır. Yani lambda değişmiyor. L değişmiyor. E, D de değişmiyor. Değil mi? Lambda enerjiyle ilgiliydi. O zaman ışık şiddetini arttırdığımızda ışın sayısı, foton sayısı arttığı için parlaklık artar ve delta X'i değiştirmez. Yarıklar düzlemiyle ekran arasında kırıcılık indisi on iki'den daha büyük olan saydam bir madde koymak. Olur mu? Delta X eşittir L lambda bölü D çarpı N dedik. N de birdi. Kırıcılık indisi büyük olan bir ortam koyduğumuzda N artıyor. Delta X ne oluyor? Azalıyor. Delta X'in azalmasını istiyoruz. O yüzden ikinci öncül doğru. Saydam olmayan X parçasını çıkartmak. X parçasını çıkarttığımızda tek yarıkta kırınım olur. Yani hemen görselini çizelim. Şöyle bir şey olacak. E şimdi tek yarıkta kırınımda burası nedir? Yarık genişliğidir. Yani küçük W'yi gösteriyoruz. Peki delta X'i nasıl buluyorduk bunda? L çarpı lambda bölü D değil de küçük W yapıyorduk. Peki D ile küçük W birbirine eşit değil mi? Evet, eşit. O zaman W D'ye eşit olduğuna göre o zaman delta X de ilk delta X'e eşit olacak. E değişmeyeceği için de o zaman e, saçak sayısı da değişmeyecek. Yani üçüncü e, öncüle de bay bay diyoruz. Olmaz diyoruz. Cevabımız da bu durumda yalnız iki. Şöyle iki. Güzel. Altıncı sorudayız. Bir elektromanyetik dalga için elektrik ve manyetik alanın yönleri gösterilmiştir. Buna göre elektromanyetik dalga hangi yönde ilerlemektedir? Başka bir soru, yani buna A şıkkı dersek, buna da B şıkkı dersek beşer puanlık sorular olsun öğretmenimizin sorduğu. Şimdi nasıl bulacağız elektromanyetik dalganın hızını? Şöyle yapacağız. Evet, tamam, evet işareti yapıyoruz ya. Baş parmağımız elektrik alanının yönünü gösterecek. Dört parmakta şöyle iki ayırdığımda B gibi oluyor. Gördüğünüz gibi tam yapamıyorum ama ben B gibi. Bu da manyetik alanın yönünü gösterecek. Avuç içi de hızın yönünü gösterecek. Şimdi Z ekseni kabul ettiğimiz şey Z ekseni için sayfa düzleminden içeri ya da dışarı. Dolayısıyla eksi Z yönünde bir manyetik alan var. Yani e, sayfa düzleminden içeriye doğru çarpı yapıyorum sizler için. Bak dört parmak nereye gösteriyor? İçeriye gösteriyor. E, baş parmağımda Y eksenini gösteriyor. Burası Y ekseni, burası da X ekseni olsun. İçeri doğru ya da dışarı olan da Z ekseni. O zaman dört parmağım içeriye doğru dedik. Manyetik alanın yönünü gösteriyor. Baş parmağımda elektrik alanının yönünü gösteriyor. Avuç içi de yani sola doğru olan yönde hızın yönünü gösterir. Ki elektromanyetik dalga ışık hızı ile ilerler. Işık hızının yönü hangi yöndeymiş? Eksi x'miş. Çünkü bu taraf artı x, bu tarafsa eksi x. Bunu bulduk. Geldik buna. Bir radar F eşittir bir buçuk çarpı on üzeri on saniye üzeri eksi bir frekanslı elektromanyetik dalgalar yayıyor. Buna göre radardan yayılan bu dalgaların dalga boyu kaç metredir?
Hız eşittir lambda çarpı F. Şimdi elektromanyetik dalgalar boşlukta, havada ışık hızıyla, boşluktaki hızıyla ilerler. O zaman hızın yerine üç çarpı on üzeri sekiz yazalım. Yazdık. Dalga boyunu soruyor lambda. E, frekans vermiş bir buçuk çarpı on üzeri on. Sonra bir buçuk ile üçü sadeleştirdiğimde burada iki oldu. Değil mi? E, sonra on üzeri onu altı atalım. iki çarpı on üzeri sekiz bölü on üzeri on oldu. Lambda iki gelir. Yukarı attığımızda on üzeri eksi iki olacak. Lambda eşittir iki çarpı on üzeri eksi iki metre oldu. Altıncı soruda okey. Yedinci sorudayız. Civa atomunun enerji düzeyleri verilmiştir. Buna göre civa atomu bir, iki, üç verilenlerinden hangileriyle uyarılabilir? Şimdi bu verilenler uyarılma enerjileri. Şu demek. Burada taban, yani taban durumunda temel halde bir elektron var atomda. Bu elektronu buraya çıkartmak istiyorsan dört seksen altı vermen lazım. Bu elektronu, temel haldeki elektronu buraya çıkartmak istiyorsan altı virgül altmış yedi vermen lazım. Yani artı olan enerjiler size bunu ifade eder. Eksi olanlar ise eksilisi veriliyor ya bir de. Eksi olanlarsa o seviyenin enerjisi anlamına gelir. Yani elektron oradaysa o kadar enerjiyle dolaşıyor. Cümleyi bir daha kuruyorum. Eksi ise elektron bu enerji seviyesinde o kadar enerjiyle dolaşıyor anlamına gelir. Ama bunlarsa temel haldeki elektronu bu seviyeye çıkartmak için gereken enerji. Temel haldeki elektronu bu seviyeye çıkartmak için gereken enerji. O zaman beş elektron volt kinetik enerjili elektronla dışarıdan gönderdiğimiz bir elektrondan bahsediyoruz. Bir elektronla bombardıman ettiğimizde beş elektron volt enerjinin dört seksen altısını alıp buraya çıkabilir mi? İçerideki temel haldeki elektron çıkabilir. Yani bu bir uyarılma olur. Geri kalan enerjisiyle bu elektron yoluna devam eder. Evet, olabilir diyoruz. yedi elektron volt enerjili foton. Şimdi foton şunu yapamaz. Atomu uyardıktan sonra bir enerjisi kalıp o enerji yoluna devam edemez. E, foton kesinlikle bütün enerjisini vermek zorunda. Yani sıfırlayacak kendisini, kaybolacak. yedi elektron volt enerjisini verebileceği uyarma durumu var mı? Bakıyorum hiçbir yerde yedi yok. Yani şunu yapamaz. yedinin altı virgül altmış yedisini verip bu elektronu buraya çıkarıp geri kalan sıfır virgül otuz üç ile yoluna devam edemez. Bu kesinlikle yanlış. altı virgül altmış yedi olsaydı doğru olurdu. Yani uyarabilirdi. sekiz seksen dört olsaydı evet uyarabilirdi. on bir elektron volt enerjili foton. Şimdi on bir elektron voltluk foton e, buradaki temel haldeki elektronu alıp iyonlaştırabiliyor farkındaysanız. Geri kalan, geri kalan dikkat, sıfır nokta altılık enerjiyle de ne yapacak buna? Kinetik enerji kazandıracak diyoruz. sıfır nokta altı elektron volt. Peki ne oldu? Uyarmış mı oldu? Hayır. Uyarma demek temel haldeki elektronun üst enerji seviyelerinden birine çıkması demek. Yani kopması demek değil. İyonlaştırma dediğimiz zaman foton geldi bunu iyonlaştırdı. Yani kopardı gitti. Bu bir uyarılma olmaz. Aman dikkat. Buna çok dikkat etmelisiniz. O zaman bu da kesinlikle olmuyor. Ne olması lazımmış demek fotonun uyarabilmesi için? dört seksen altı, altı altmış yedi, sekiz seksen dört gibi enerjilerinin olması gerekiyormuş.
Sekizinci sorudayız. Şöyle düzeltelim hemen. Bazı enerji seviyeleri verilen Y atomu temel haldeyken dokuz nokta iki elektron volt enerjili fotonlarla uyarılıyor. Ha, demek ki ne yapacak foton? dokuz nokta ikiyi verecek, kaybolacak. Olabiliyor mu? Evet, olabiliyor. Buradaki elektronu alıyor. Nereye çıkarıyor? beşinci enerji seviyesine çıkarıyor ve kendisi kayboldu. Yukarı çıkan elektron geri dönüşlerde ışıma yapacak tabii ki. Çünkü buradan buraya gelirse aradaki fark kadar enerjisi yok artık. Peki o enerji nereye gidecek? Tabii ki ışıma şeklinde dışarıya yayılacak diyorduk. Bunları biliyoruz. Şimdi Lyman serisinden kaç tane, Balmer serisinden kaç tane ışıma yapabilir? Şu olabilir. Bir sürü olasılıklar var. Peki kaç farklı ışıma yapabilir deseydi ne yapacaktık? N çarpı n eksi bir bölü iki kadar ışıma yapabilir. Kaça gelmiş? beşe kadar, beşe gelmiş. beş çarpı beş eksi bir bölü iki. Yani beş çarpı ikiden on farklı ışıma yapabilir. Ama soru bu değil. Bakın on farklı ışıma yapabilir. Bize sorduğu direkt Balmer'den kaç tane yapabiliyor? Lyman'dan kaç tane yapabiliyor? Şimdi Balmer ne? E, N eşittir bire geri dönüş. Yani yukarı çıkan elektronun direkt temel hale dönmesi Lyman serisine karşılık geliyor. Şimdi şunu yapabilir. beşten direkt bire düşebilir. Hayır, dörde gelip dörtten bire düşebilir. Hayır, üçe gelip üçten bire düşebilir. Hayır, ikiye gelip ikiden bire düşebilir. Yani Lyman'dan kaç farklı ışıma yaptı? bir, iki, üç, dört tane farklı ışıma yaptı. Şimdi Balmer'e geldik. Balmer'de üstteki enerji seviyelerinden ikiye gelme durumu. Yani herhangi birinden ikiye geldiğinde Balmer serisinden bir ışıma yapabilir. Şimdi direkt ikiye gelebilir. Bu bir olasılık. Ama dörde gelip sonra ikiye gelebilir. Bu da bir olasılık. Hayır, üçe gelip sonra ikiye gelebilir. Bu da bir olasılık. ikiye gelme durumları kaç tane? bir, iki, üç tane. O zaman Balmer'den üç farklı ışıma yapabilir. Soru bu. Kaç farklı ışıma yapabilir deseydi on farklı ışıma yapabiliyordu. Gördüğünüz gibi. Dokuzuncu sorudayız. Bir elementin çekirdeğinde gerçekleşen radyoaktif bozunma eşitliğinde bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Proton, nötron, pozitron ve elektron nötrinosuna dönüşüyor. Bakın bu yazalım hemen. Elektron nötrinosu. Bu bir leptondur. Lepton ve çok uzun süre kalamaz. Hemen e, kaybolur. Sonra bu arkadaş ise pozitron. Pozitron da elektronun aslında karşıtı. Üzerine şöyle bir çizgi attığımızda elektronun karşıtı oluyor. E, nötron zaten proton. Sorumuza bakalım. İki çeşit baryon vardır. Evet, protonla nötron baryondur. O yüzden iki çeşit baryon vardır. Doğru. Bir tane karşıt parçacık vardır. Pozitron elektronun karşıtı olduğu için şuraya bir N'sini de koyalım. Doğrudur. İki çeşit lepton vardır. Şimdi pozitron yani elektronun karşıtı bir leptondur. Çünkü elektron bir lepton, elektronun karşıtı bir lepton. Sonra elektron nötrinosu da bir leptondur. O zaman iki tane lepton olduğu için iki çeşit lepton vardır. Öncül de doğrudur. Cevabımız dolayısıyla bir, iki ve üçtür gördüğünüz gibi. Geldik onuncu soruya.
iki yüz otuz dörde doksanlık bir toryum izotopumuz var. İki tane beta eksi ışıması ve bir tane alfa ışıması yapıyor. Buna göre bu ışımalar sonunda oluşan elementin atom numarası ve kütle numarası kaçtır? Toryum yazalım. doksan ve iki yüz otuz dört. Ne yapıyor? Bir beta eksi ışıması, bir de alfa ışıması yapıyor dedik. Hatırlatmamız gereken şeyler var. Çekirdeği düşünelim. Çekirdeğin içerisinde nötron. Eğer bir tane beta atarsa, yani ne demek bu? Elektron gibi bir yüke sahip bir parçacık demek. Beta eksi atarsa nötrdü. Eksi atması demek bunun bir tane artık artı olması demek. E bir tane artı da nedir? Aslında protondur. Yani nötronun protona dönüşmesidir. Beta eksiği atması. E ne olacak o zaman? Atom numarası bir artacak. Fakat nötron sayısı bir azalırken proton sayısı bir arttığı için kütle numarası değişmeyecek. Yeni atomumuza X dersek iki yüz otuz dört yine kaldı ama burası ne oldu? doksan bir oldu. İlk beta eksi ışımasını yaptığında. Sonra alfa ışımasında ise şöyle yapalım. Alfa ışıması. Nedir alfa ışıması? E, kütle numarasının dört azalması, atom numarasının da iki azalması anlamına gelir. Çünkü alfa parçacığı helyum parçacığıdır. O zaman yeni bir atom yani Y atomuna dönüşürse doksan bir iki azaldığında seksen dokuz olur. Bak atom numarası iki azaldı. Kütle numarası ise dört azaldı. Yani iki yüz otuz oldu. Yeni atomumuz bu. Bize neyi soruyor? Atom numarasını soruyor. Atom numarası seksen dokuz gördüğünüz gibi. Kütle numarası ise iki yüz otuz. Bu şekilde cevaplandırmış olduk soruyu. on birinci sorudayız. Yukarıdaki ifadelerden hangileri Michelson-Morley deneyinin sonuçlarındandır? Bakalım. Eter hipotezinin geçerli olmadığı ispatlanmıştır. Evet, doğru. Şöyle geçer aynı zamanda Michelson-Morley deneyi. Evet, bir sonuç elde edilmiştir. Deneyin sonucu vardır. Doğru ama istenilen şey değildir. İstenilen şey eterin varlığını ispatlamaktır. Ama tam tersi olmuştur. Eterin yokluğunu ispatlayan bir deney olmuştur. İkincisine bakalım. Boşlukta ışık hızının kaynak ve gözlemcinin hareketinden etkilenmediği ve her yönde aynı değere sahip olduğunu göstermiştir. Şimdi Michelson-Morley deneyinden şöyle bir sonuç çıkıyor. Evet, ışığın doğrultusu, yönü önemli olmaksızın hızı hep aynıdır. Yani hızının büyüklüğü C'dir. C, C böyle de olsa C'dir. Tamam, Michelson-Morley bunu söylemiştir ama Michelson-Morley şunu söylememiştir. Kaynak ve gözlemcinin hareketinden etkilenmez. Bunu söyleyen kimdir? Tabii ki Einstein'dır. Einstein'ın görelilik postülalarından bir tanesidir. Birisi işte buydu. Diğeri de e, fizik yasaları tüm eylemsiz referans sistemlerinde aynıdır. İki tane postülası vardı. Bir tanesi buydu. O yüzden Michelson-Morley deneyin sonucu değildir bu. Işığın yayılmak için hiçbir ortama gerek duymayan bir elektromanyetik dalga olduğu görüşü ağırlık kazanmıştır. Evet, bu deneyin sonucunda bu e, görüş ağırlık kazanmış oldu. Zaten Michelson-Morley deneyin üç tane sonucu var. Bir tanesi eter hipotezi geçerli değil. İkincisi doğrultu yön önemli olmaksızın ışık hızı aynıdır. Kaynak ve gözlemcinin hareketinden etkilenmez. Ne dedik az evvel? Einstein'ın görelilik postülalarından bir tanesidir.
Üçüncüsü de yayılmak için herhangi bir ortama ihtiyaç duymadığını e, kanıtlamıştır. Cevabımız bir ve üç oldu gördüğünüz gibi. on ikinci soru. Özel görelilik teorisine göre eylemsiz bir gözlemcinin ölçtüğü bir iki üç niceliklerinden hangileri gözlemcinin hızının büyüklüğünden etkilenmez? Işık hızının etkilenmediğini az evvel söyledik. Bunu alıyoruz. Kütle de etkilenmez ama şunu söyleyeceğiz. Herhangi bir cisim ışık hızına ulaştığında M C kare kadar, mesela M kütleli bir cisim M C kare kadar enerjiye dönüşür. Ama kütle değişmez. Evet, değişmeyen budur. E, zaman ise görelilik teorisine göre zaman değişir. Işık hızına yakın hızlarda ilerleyen bir ortamda zaman daha yavaş ilerler. İkincisi olmadı. Cevabımız bu durumda değişmez, etkilenmez diye sorduğu için bir ve üç oldu gördüğünüz gibi. Geldik son sorumuza. Çok güzel oldu. Yere durgun olan X gözlemcisi yere göre durgun olan cam vagonun uzunluğunu L, vagon içindeki basit sarkacın periyodunu T olarak ölçüyor. Buna göre yere göre ışık hızına yakın hızla uçan uzay aracındaki gözlemcinin ölçtüğü vagon boyu ve basit sarkacın periyodu için ne söylenebilir? Gözlemci uzay aracında olduğu için ışık hızına yakın hızlarda hareket eden burası oldu aslında. Ortam ışık hızına yakın hızlarda hareket ettiği için e, süre zaman daha yavaş ilerliyor ortamda. Şöyle diyeceğim o zaman. Burada T kadar süre geçiyorsa basit sarkacın periyodu yani T kadarsa, ki zaten T'yi vermiş. O zaman gözlemci için geçen süre T'den daha büyük olacaktır. Cümleyi bir daha kuruyorum. Işık hızına yakın hızlarda hareket eden yer ortam oldu. Çünkü gözlemci uzay aracında, dikkat ediyorsunuz. Yani hani dünyadan bakan durgun gözlemci, ışık hızına yakın hızlarda hareket eden roket vesaire diyorduk ya, bu sefer tam tersi oldu. Roketteki gözlemci oldu. Dünya ise ışık hızına yakın hızlarla hareket eden ortam oldu. O halde burada zaman daha yavaş ilerliyor gözlemciye göre. O zaman gözlemin ölçtüğü zaman T'den fazla olacak diyoruz. T'den fazla, yani yer değiştirdi durum. Gelelim uzunluğa. Uzunluk için tabii ki gözlemci şu uzunluğa baktığı için, yani ışık hızına yakın hızla hareket eden ortamdaki uzunluklara baktığı için o uzunluğu daha küçük görecektir. Hareket doğrultusundaki uzunlukta bir kısalma olacaktır. L'den daha küçük görür. Cevabımız B şıkkıdır sevgili gençler. on üçüncü soruyu da çözmüş olduk. Hatta e, tüm sorular farkındaysanız A Y T sorularına benzer sorular da oldu. Belki A Y T'de bunlardan bir tanesi, belki iki tanesi gelecektir. Oradan da sizler için güzel bir şey yapmış oluruz. Umarım sınavınız güzel geçer. Umarım işte yüzler alırsınız, yüzlere yakın notlar alırsınız. Güzel bir çalışma oldu. Videonun başında ben Cem Hoca demiştim. Benim bir de Efsane Fizik YouTube kanalım var. Orada üniversite sınavına dair T Y T çalışmaları var. Hatta iki tane uzun böyle A Y T son tekrar videolarım var. Onları izlerseniz sınavdan önce çok faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Ve kondisyon yayınları T Y T Fen Bilimleri otuz deneme sınavı. Bu soruları ben hazırladım. Çok güzel soruları oldu. Hepsi yeni nesil ve Ö S Y M tarzı sorular. Bunu da edinirseniz bu soruları çözerek çok ciddi anlamda ilerleme kaydedeceksiniz. Bir de A Y T yirmi kondisyon denemesi, yine kondisyon yayınlarından. Bu sorular çok efsane oldu. Çok böyle yeni nesil sorular. Bir de arkasında şöyle bir tablolarım var. Görüyor musunuz tabloları? Soruların zorluk derecesiyle alakalı bir tablo var. Buradan aynı zamanda kendiniz de ölçebileceksiniz. Bunlar da değerli ve soruların hepsi yeni nesil, gördüğünüz gibi sorular. Böyle ama yeni nesil olacak diye saçma sapan şeyler yok yani. Yeni nesil görseli olan e, güzel sorular oldu. Orijinal sorular oldu. E, hatta çözdüğünüzde bazı sorulara vay be böyle bir soru da mı varmış diyeceğiniz çokça soru var. A Y T Fizik yirmi kondisyon denemesi. Bunlardan da faydalanırsınız. Çok güzel kitaplar oldu çünkü. Yaptığımız bu çalışmanın sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı da unutmayınız. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok keyifli olur, çok mutlu oluruz. Efsane Fizik YouTube kanalına da abone olmanızı istiyorum. Size zahmet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol şans. Görüşmek üzere.